Liya, Liya, dikkat et. Yoksa seni şu dinozor yer.
Hmm.
Ne yapacaksın? Korkuyor musun? Doğru söyle.
Ay.
Çünkü onlar gerçek değil, değil mi? Bakın arkadaşlar, bu iskelet.
Burası çalışıyor.
Evet, onun yanına gidelim birazdan, olur mu?
O ne?
O da bir dinozor.
Ne?
Dinozor sesi diyorum. Bana neden inanmıyorsun sen?
Biraz korktum. Oo, geldi.
Bu nasıl söylüyor?
Gözü kendisi.
Uçuyor bu.
Ay gözü yok.
Kanatlı kertenkeleymiş bu Liya.
Ha?
Kanatlı kertenkeleymiş bu.
Çok severim kertenkele. Oha.
O ne?
Dinozor. Bu ama oha.
Liya sence? Sence bu nasıl bir ses çıkarır?
Aa!
Gerçekten mi? Eğer öyle çıkarıyorsa çok korkunç. Çünkü sen yapınca bile korktum ben. Dişlerini görüyor musun? Gel bakalım bir. Liya. Liya ayaklarına bir bakar mısın? Çok gerçekçi. Ve kocaman. Şurada koskocaman bir tane var. Hem de çok büyük. Onun yanına gidiyoruz şimdi. Ama ondan önce karşımıza bu çıktı. Liya sence bu nasıl bir ses çıkarıyordur?
Ses çıkartmıyor.
Ses çıkartmıyorum ama ağzı hareket ediyor, görmüyor musun?
Videosu
Hareket ediyor Liya. Seni şöyle yiyecekmiş. <laughs> Şaka yapıyorum teyzem, gel ya.
O ses çıkartmıyor ama e, e, yeni doğduğu için e, küçük sesler çıkar.
Evet gel.
Ah. Baba. Çok
Ben, hadi ben götüreyim seni, gel.
Başını sallıyor.
Baba.
Gel gel buna gel.
Şuraya başını sallıyor, gördün mü?
Belli sallanıyor.
Gidelim mi? Gel.
Hadi gelin diğerlerine bakalım, gelin. <gasps> Liya üstüne bir bak, havaya bak, bir ne göreceksin. Öbür arkana bak.
Yasak kızım, içeri girmek yasak. Ellemeleri yasak. Gel.
Gördün mü Liya? Bakın arkadaşlar, ayakları, kuyruğuna bakın. Resmen devasa bir şey. Şöyle göstereyim. Bakın bayağı bayağı büyük bir şey. Buradan daha net belli oluyor.
Var.
Efendim. Teyzeciğim. Rüya dinozorun üzerine bindi. Şuna bakın arkadaşlar. İnanılmaz büyük. Liya'ya bakın, yanında ne kadar da küçük kalıyor. Bakın arkadaşlar, Liya şu kadarcık değil mi? Bir de dinozora bakın, resmen dev gibi.
Biraz büyük. Ama benden çok büyük.
Evet. Liya, yanardağ patlamış, lavlar geliyor, kaç, sana geliyor, koş.